Merhaba arkadaşlar, A101 Market 12 Eylül 2024 Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Toshiba 65 inç 4K Ultra HD Android TV 21.000 lira. Samsung 58 inç Kristal UHD TV 24.000 lira. Range oyuncu koltuğu 3500 lira. Oyuncu masası 1800 lira. Lenovo Notebook 7000 lira. Piranha Bluetooth klavye ve mouse set 499 lira. Lenovo TWS Bluetooth kulaklık 599, akım korumalı üçlü priz 299 lira. Apek 200 cc benzinli motosiklet 99.990 lira. Volta elektrikli moped 32.990 lira. Çekiç aksiyonlu 88 tuşlu piyano 15.700 lira. 88 tuşlu dijital piyano 7650 lira. Kabin boy valiz 569, orta boy valiz 679, büyük boy valiz 789, laptop çantası 199 lira, makyaj çantası 279 lira. Oyuncak ilk arabam 429 lira. Peluş tavşan 199, oyuncak veteriner dükkan 129, oyuncak sürtmeli askeri ve itfaiye araçları 95 lira. 100 parça lisanslı puzzle 45, 1000 parça puzzle 75, oyuncak çiftlik dünyası biçerdüver ve traktör 129, oyuncak 3D dinamik puzzle 85 lira. Kadın zincirli çanta 149, canlı çiçek cennet kuşu 79 lira. Inox No Frost buzdolabı Sek marka 19.000 lira. Inox bulaşık makinesi 10.000 lira.
Silver çamaşır makinesi 11.000 lira. Regal 3 çekmeceli derin dondurucu 6.000 lira. Arzum el blender seti 1600 lira. Kiwi kablosuz dik süpürge 3000 lira. Eco Midi fırın Arzum marka 3300 lira. Kiwi tost makinesi 539. Hometech çelik kettle 399 lira. Kiwi buharlı ütü 549. Sinbo saç kurutma makinesi 429 lira. Aprilla titreşimli diş fırçası 199. Kiwi çocuk döner başlıklı diş fırçası 349 lira. Kapaklı şişe 69, desenli meşrubat bardağı 32, desenli su bardağı 29, kavanoz 55 lira. Kavanoz 45, tatlı kasesi 23, çay seti 12 parça 199, desenli saklama kabı 59, saklama kabı 75 lira. Renkli su bardağı 29, renkli meşrubat bardağı 32, ayaklı sunum bardağı 26, kulplu bardak 27, kahve yanı su bardağı 22 lira. Tatlı kasesi 23, şekerlik 45, çerezlik 29, saklama kapları 75, saklama kabı 25, desenli saklama kabı 36 lira. Tava ve sahan set 849 lira. Tava seti 899 lira. Desenli baharatlık 17, kapaklı cam lokumluk 35, zambak çerezlik 25 lira. Pipetli çelik termos 449, cam pipet altılı 29, geyik figürlü matara 99 lira. Kuplu yuvarlak tepsi 49, kuplu kesim panosu 59 lira. Limon sıkacağı 15, yapışmaz buzluk 18, kase 30 lira. Battal boyu natürel yatak örtüsü 399, tek kişilik natürel yatak örtüsü 299 lira.
Kaymaz taban banyo klozet takımı ikili set 219 lira. Pötükare masa örtüsü 179 lira. Koltuk örtüsü 139. Kirli çamaşır sepeti 229. Çamaşır selesi 129. Mandal sepeti 35. Çok amaçlı sepet 55 lira. Katlanır çamaşır selesi 149. İki katlı organizer 139. Sabunluk diş fırçalık çeşitleri 19. Pedallı çöp kovası 149. Banyo ürünleri adet fiyatları 149 lira. Ütü masası 499. Kanatlı kurutmalık 249 lira.